Selam Subway severler. Bugün tekrardan Subway Surfers ile karşınızdayım. Ara veririm sandın değil mi? Yanıldın senin tatlı şey. Arkadaşlar yeni sezon eskilerden bir sezon geldi. Bildiğimiz, aşina olduğumuz, tanıdık olduğumuz, kokusunu, rengini, sıfatını sevdiğimiz bir sezon. Hollywood sezonu geldi. İşte Marlon Brando, Marilyn Monroe'su, Brandon'u işte vardı bir şeyler. Gayet ünlülerin dünyası, kırmızı halılar, yıldızlı çerçeveler, o ünlüler yolu diye bir yer var falan. Güzel. Severiz. Ünlüleri severiz. Benim gibi insanlar klasmanında konuşuyorum arkadaşlar. Ben de bir ünlü olduğum için nasıl o şey aldın değil mi? Var. Tamam. Evet, hemen etkinliklere bakacağım. Devam edeceğim. Tabii ki de 17 gün yazıyor. Bu 20 gün veya 21 gündü. 4-5 gündür girip de oynamıyorum. Oynamıyorum. Sadece biraz şeyi kastı oynadım. Yalan olması. Bu özel etkinlikleri birazcık oynadım. Ama yine de birlikte bakmış olacağız. Hollywood haritası yine aynı diyebiliyorum. Geçen sezonki Hollywood haritasıyla aynı. Önümüzde şimdi 5 saat sonra Zemin Yok mücadelesi geliyormuş. Onunla birlikte board veriyor. Onun dışında film karakterlerinden var tabii ki. Zemin Yok mücadelesinde Kill Bill filminden ana karakterin kostümüne bürünmüş bir karakterimiz var. Bunu alacağız. Ama özel challenge'ımızda pekala tanımadığımız bir karakter var ki bu karakteri mücadelede bu karakter arkadaşlar PES'te veriyor. Hemen PES'i göstereyim. 20'de bir adet Perfecta Plasma veriyor ve 30'da da Holly'nin, yani az önce gösterdiğim şu karakterin özel mücadeledeki bu karakterin kostümünü veriyor. O da Ghostbuster hayalet avcısı. Şöyle shop'umuzu gösterelim. Shopify'ımızı gösterelim. Holly'nin profil resmi var. Yine Kill Bill'im var anahtarlı. Gördüğünüz gibi mağazada neredeyse full. Çünkü geçen Hollywood'u fulllemiştik. Ondan önceyi de fullledik. Bu Hollywood değildi sanırım ama bu da var işin içinde. Sadece biz bunu alacağız. Gece sürücüsü ve board alacağız ki bu board'un sahibi Frank Noir 510 liraya gelmiş. Ben şimdi burada bir bit yeni ararım. Bir dönemin 50 lirası 60 lirası ki bu çok uzak bir dönem değil. Ben o dönem Spike almıştım. Bundan yaklaşık birkaç ay önce. O zaman 50-60 lirayken yeni senenin ilk ayıyla birlikte bu neden 510 liraya çıkıyor? Be insafsız, karaktersiz.
Benim ya, benim o. CBO Games candır, gerisi heyecandır. Evet, sponsorluklarınızı bekliyorum. Yine tabii ki de gelmiyor kimse de sponsorluk ama bekliyoruz. Frank Noir 510 lira. 510 lira değer mi? Bence değer. Bence çok güzel. Yani bayağı bir değer yani. 500 lira veriyorsun. Mükemmel animastik bir karakter. Ve bu karakterin gerçekten yani bunu şey olarak söylemiyorum. Koşu animasyonu var. Birisinden izledim. Bayağı güzel, tatlı. Biz ama alamayacağız. Biz fakiriz, biz ekmeğimizi taştan çıkardık ve böldük, soğanımızı yedik falan. Evet, Kill Bill'i oynamıştım. Hemen Kill Bill'i gösteriyorum size. Hoppa, hoppa, hoppa. Bu arada bu videodan sonra bambaşka bir video geliyor. Spoiler versem bilmiyorum ama yiyecek içecek sektörüne giriyoruz. Çok güzel bir oyun gelecek arkadaşlar. Onu da ilk defa çekmeyi deneyeceğim. Ben faal olarak sürekli oynuyorum. Ama bakalım videosu nasıl olacak. Başladı ya. Kill Bill, Kill Bill, Kill Bill ablam. Acaba karakterin adı. Karakterin adını geçtim. Aktörün adı ne bilmiyorum. Sadece filmi biliyorum. Çok kültleşmiş bir film. Tanındık bir film olduğunu biliyorum. Kill Bill'in. Ablanın işte böyle sarı eşofmanlar giydiğini biliyorum. Fakat aktörün ismi ya da karakterin ismi bende yok. Evet, ufak bir kedi müdahalesinden sonra devam ediyorum. Çarpı double bonus'umu alıyorum. Yani kafamıza taktığımız pembe kurdele olsun. Kill Bill'in ikonik kostümü olsun. Ben bu karakteri beğendim, alırım, kullanırım. Başka da bir şey demiyorum. Sizin bu karakter ile hakkında ile ne ya? Yorumlarınız nedir? Yorumlara yazın. Başka yere yazmayın. Yani gidip de mail kutuma yazarsınız. Instagram'dan DM yine atabilirsiniz. Veyahut da cep numaramdan SMS atabilirsiniz. Öyle şeylere hiç kalkışmayın arkadaşlar. Gerek yok. Aşağıdaki global, yani herkesin kullanabildiği açık bir chatting alanı var. Chatting alanından bana yazabilirsiniz yorumlar bölümünde. Şimdi holy shit dediğimiz karakteri deneyeceğiz biraz sonra. Maalesef tamamlayamadım. 218 bin daha koşmam gerekiyordu. Olur böyle şeyler. Antep kızları cilvenin nazlıdır. Evet, ne alaka bilmiyorum. Hatta bayağı bir az koşmuşum. God damn oh. Neyse. Bunlar zaten bundan sonra daha içerik gelmeyecek. Benden Hollywood içeriği beklemeyin. Ben yarın... Evet arkadaşlar, Hollywood'a devam ediyoruz. Ünlüler geçidi. <laughs> Devam edelim. İşte 5. aşama 3. stage'ine geldim. 3. stage'in ikinci kısmındayım. Hollywood'da da 4. stage'in 5. kısmındayım falan.
Yani bitmez. O yüzden finalde hepsini aldığım gün, hesabımı yatırdığım gün görüşeceğiz. Hemen Holly'e bakalım. Holly'e ben de bakmadım. Holly'e ben de bakmadım. Sıkıntı olmaz. Saçları bağlamış benim kızcağızım. Saçları bağlamış, kafası sanki böyle preslenmiş gibi duruyor yukarıdan. Bilmiyorum. Ya ben gene bir şeyleri betimliyorum. Bir şeyleri bir şeylere benzetiyorum ama haklı değil miyim? Saçları öne çıktığı için kafası küçük kalmış biraz karakterin. En azından bana öyle hissettirdi yani. Sizi bilmem. Size başka hissettirdiyse orasını bilemem. Her insan farklı hisseder derken öldük. Anahtar verelim. Size bakıyordum yani. Benlik bir şey yok. Burada suçlu sizsiniz. Evet bak şu yere yıldız yazıp ünlülerin ismini yazdıkları yer bu. İşte ünlüleri kaldırımı mı yolu mu bir şey diyorlar. Onu da yapmışlar. Ama harita birebir aynı. Yani ben bu CBO çalışanlarını anlamıyorum ya. Stüdyoda oturup çekirdek mi çitliyorsunuz kardeşim? Oturup burada oturup stüdyoda Türk dizisi mi izliyorsunuz? Ne yapıyorsunuz anlamadım ki. Hem aynı sezonda getirmişsin zaten falso. Bir de üstüne aynı haritayı getirmişsin. Yani assetler, massetler, grafikler, işte o vektörsü, resimsi, grafik, hepsi aynı. Hiçbir değişiklik yok. Aynı ya, bu tünel de aynıydı. Yani birebir haritayı getirmişler. İşte sezonu birebir aynı getirmişler. Sadece şu an aldığımız karakterler geçen sezondan farklı. Yani bunlar bir de milyon dolar kazanan şirketler. Yani ben gerçekten anlam veremem. Bir tane oyununuz var. Emin değilim. Bir tane diyebiliyorum. Subway diyebiliyorum. Yani bir tane oyununuz var. Adam akıllı bir elin altına, taşın altına elinizi sokmuyorsunuz. Şu an ne dedim ben de bilmiyorum. Şu an dediğim şeyi bir daha anlat deseniz anlatamam. Aynısını da söyleyemem. Gerçekten yatıyorlar babacığım. Yatış yani yatış. Bu da böyle bir karakter. Bence güzel bir karakter gerçekten. Kill Bill daha güzel ama. Kill Bill ablam. Oğlum sıfatında bir şey var bu kızın lan. Bu sıfatına iyice baksanıza hani böyle bir kocaman gözleri var. Niye böyle tasarladınız? Abi CBO Games'in işini anlayamıyorum artık. Şimdi burnumu sokmak gibi olmasın ama bazı şeylerin için sıçıyorsunuz. Sıçıyorsunuz. Evet arkadaşlar bu kadar. Yani harita zaten aynı harita. Battle Pass yolunu da gösterdim. Holly'nin kostümü var. Arada bir board var. Buradan da bunu alacağız. Falan filan. Her şey aynı. Her şey yolunda. Çok matah bir sezon değil yani. Haritalar olsun, konu olsun, tema olsun. Her şey aynı. Ayrıca bir ekstra etkinlik de yok yani. Among Us tarzı, Brawl Stars tarzı işbirliği de yok. Sıkıcı. Bakalım 17. günün sonunda veya ortalarında bir değişiklik olacak mı? Çünkü bazen sezon ortasında yama getiriyorlar, güncelleme getiriyorlar. Hep birlikte göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın arkadaşlar. Sonra hasta falan olursunuz.